Herkese merhaba. Bugün Green Card'ı kazandıktan sonra neler yapmalıyız? Nasıl bir süreç izlemeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz? Aslında önemli olan bu. Çünkü biz de bu, bu süreçten geçtik ve bilmediğimiz birçok şey vardı. Ee, siz bunları bilin istiyoruz. Ee, her şeyi deneyimleyerek öğrenmek birazcık zor oluyor. Hazır bilen biri, yaşamış birileri varken e, bizden tecrübelerimizi dinleyin, o hataları yapmayın, dikkat edeceğiniz şeyleri öğrenin vesaire istiyoruz. O yüzden e, Ömer, anlatmanı istiyorum aslında. Ee, önce Green Card'ı kazandık. Nelere dikkat etmeliyiz, neler yapmalıyız? Başla bakalım.
Ya şimdi Green Card kazandığımızı öğrendiğiniz an zaten çok sevinçli bir an. Onu biliyorum. Ee, biz havalara uçtuk falan. Halide bir önceki videoda anlattı zaten bunların hepsini. Aklı selime gelince hemen e, o gece hemen en kısa sürede, en yakın anda D S iki yüz altmış formunu doldurmanız gerekiyor. Ee, ilk zamanlar, ilk anlar herkes sizin gibi veya benim işte benden duyanlar gibi çok hızlı bir şekilde bu formu doldurmak isteyecekleri için, e, sistem duruyor, çöküyor, o doldurulamıyor, o form, o sayfa açılmıyor falan. Hani açılana kadar deneyin, deneyin, deneyin. Açıldığı an girip doldurun. Önemli olan orada ilk ana başvurucunun aslında hızlı bir şekilde doldurması. Çünkü orada size mülakat verilirken bir algoritma kullanılıyor. Çok net de emin değiliz tam olarak algoritmadan ama hani gördüğümüz şu, o D S iki yüz altmış formunu erken doldurmak bir çeşit avantaj sağlıyor. Erken doldurmamak, çok geç kalmak da ciddi anlamda bir dezavantaj sağlıyor ve bazen işte mülakatların gelmediğini falan gördük geçmiş senelerde. Bu uygulama değişebilir. Yani iki bin yirmi altıda bu uygulama devam etmeyebilir ama bu riski almaya değmez bence. Hızlı bir şekilde D S iki yüz altmış formunu, D S iki yüz altmış formunu hızlı bir şekilde doldurmanızı ilk aşamada öneriyoruz aslında. Tabii bundan sonra ciddi bir bekleme süreci başlıyor. Çok sıkıcı. Ekim ayına kadar bekliyorsunuz. Ee, işte nasıl olacak, nasıl bitecek, forumları okuyorsunuz. Yeşil Kart Forum diye bir yer var. Çok güzel bir yer. Ben öneririm. Bir sürü şey öğreneceksiniz. Bir sürü sizin gibi daha önce bu yollardan geçmiş insanın, e, yorumlarını okuyacaksınız. Eminim bir sürü bunun gibi video izleyeceksiniz. <laughs> Amerika'da yaşayanlar ne yapıyor onu öğrenmeye çalışacaksınız.
Evet, kesinlikle.
Biz böyleydik değil mi? Yani o, o zaman o Ekim ayına kadar geçen süreçte herhalde izlemediğimiz YouTuber falan kalmadı.
Kalmadı, evet, kesinlikle.
Sen en çok hangi tür videolara dikkat ediyordun mesela o dönem?
Ee, Ben o dönem hani şehir tanıtanlara daha çok şey yapıyordum, yani daha çok takılıyordum. Çünkü hangi şehire gideceğimi vesaire çözmeye, çözümlemeye, hani hangi iklim bana daha yakın, E, iş bulma e, açısından hangi şey e, eyalet daha kolay olur, şehir daha kolay olur vesaire. Ben onları düşünüyordum açıkçası. Hani çünkü bizim çocuğumuz olmadığı için hani nerede daha iyi eğitim alır, Boston mı bilmem ne mi falan gibi bir düşüncemiz olmadığı için hani Florida mı olsun, Seattle mı olsun falan diye böyle kafamızda gidip geliyordu.
Nerede ekmek buluruz hikayesi aslında yani.
Aynen, aynen ona ona dönmüştü iş gerçekten. Ha, D S iki yüz altmıştan bahsederken de bence en büyük trik hani başvuranlar Amerika dışında oldukları için genelde benzer, yani Türkiye saatlerine aşağı yukarı benzer aynı saat diliminde oluyor kazananlar. Bu da şuna yol açıyor aslında. Herkesin e, uyanık olduğu saatlerde, herkesin ayakta olduğu saatlerde D S iki yüz altmışın doldurulması aslında daha zor.
Biz sabah beş gibi doldurmuştuk sanırım.
Aynen öyle. Sabah namazına doğru. <laughs> İnsanların iş trafiğinde oldukları olabilir. İşte ne bileyim, e, insanların uyuduğu vakitler olabilir vesaire. Yani o oraları yakalamaya çalışmak bence belki önemli bir trik olabilir.
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Çünkü başından ayrılmayın yani gerçekten sürekli e, refresh atın yani sayfaya.
Hı hı.
Kesinlikle onu doldurmaya çalışın. Çünkü dediğim gibi yani böyle bir uygulama kalkmış olsa bile, kalkacak olsa bile neden bu riske gireyim ki?
Yani bence de. Burada şeyde takılmayın yani. Olur da küçük bir hata yaparız, ismimi yazarken Ömer değil de Omar yazarım falan. Hani bir yanlış hata yaparım. Hani çok acele edersem gibi düşünmeyin bence. Çünkü bu form zaten sonradan açılıp düzeltilebiliyor yani. Mülakattan önce bu form genelde açılıyor. Hatta çoğu insan şöyle yapıyor. Ee, mülakat maili alana kadar bekliyor. Mülakat maili aldıktan sonra bu değişiklikleri yapıyor, bu düzeltmeleri yapıyor. Ya bazen de insanların hayatında değişiklikler oluyor. Yani işte ölüm var, doğum var, evlilik var, mezuniyet var.
Tabii. Ölüm, doğum, mezuniyet.
Yani hayatımızda bir şeyler değişiyor yani. Çok uzun bir süre bekliyoruz çünkü. Birçok şey olabilir. E, dolayısıyla orada o esnekliği sağlıyorlar yani. Konsolosluğa siz mail attığınız zaman ben işte bazı düzeltmeler yapmak istiyorum dediğiniz zaman açarlar formunuzu.
Hı hı.
Mülakata kadar bu düzeltmeleri yapabilirsiniz. Hatta mülakat günü bile bu mülakat düzenlemesini yapabiliyorsunuz genelde. Hani bizim öyle yapan arkadaşlarımız da oldu. Biz nasıl yaptık? Biz mülakat maili aldıktan sonra formumuzu açtırmak için konsolosluğa mail attık. Onlar açtılar, bize düzeltmeleri yaptık. Neydi mesela? Babam vefat etmişti, onu girdik. İşte mezuniyet oldu. İşte ben yine bir, bir şey okudum, bir mezuniyet oldu, onu girdim vesaire vesaire. Hani böyle ufak tefek değişiklikleri biz mesela girdik. Başka bir arkadaşımız evlendi. O da evlendikten sonra işte e, evlendi. Daha sonra mülakat aldı. Mülakat aldıktan sonra değiştirdi. Dolayısıyla öyle ya çok panik olmayın. E, halledersiniz. E, halledemezseniz de hani İngilizce, Türkçe bilen birilerinden yardım alabilirsiniz. Yeşil Kart Forum'da şeylerini yapmışlar, P D F'lerini yapmışlar. Hani her sorunun Türkçe karşılığı var. İşte hani genelde ya hatta bayağı böyle bir örnek cevaplar falan da yazmışlar yani.
Hı hı.
Ben çok beğendim onu, yani ben ona bakmıştım, e, doldurmadan önce formu. Siz de bakabilirsiniz.
Umarım doldurabilirsiniz. Yani e, bence bir sorun olacağını zannetmiyorum o noktada. Asıl mevzu formu doldurmaktan çok mülakat alabilmek. Çünkü e, mülakat beklemek çok zor. Yani Ankara'daki özellikle konsolosluk e, çok zor mülakat. Yani veriyor, yalan yok ya. Ben mesela istatistiklerine baktığım için biliyorum. Yani çok ciddi sayıda mülakat veriyor ama çok kazanan var ve o, o onu karşılayamıyor yani. O konsolosluğun bence ya kapasitesi yetmiyor ya belki yapmak istemiyorlar, yoğunlar, başka bir şey, hiçbir fikrim yok ama günün sonunda Türkiye'de kazanan birisiyseniz e, ne yazık ki mülakat alma ihtimaliniz çok düşük oluyor. Bu da yani case number'ınız, yani o kazanma sıra numaranız çok iyi olsa da bu böyle maalesef. E, dolayısıyla herkes ne yapıyor? Biz de öyle yaptık. Bir an önce dosyasını başka bir konsolosluğa taşımaya çalışıyor. Bunun için de e, işte uygulamanız gereken bazı prosedürler var. İşte mailler atılıyor vesaire vesaire. Hani orada biz bu konuda birçok işe yardımcı olduk. Hani elimizden geldiğince hani işte nasıl bir mail atılması gerekiyor, nedir, ne değildir hani anlatmaya çalışıyoruz insanlara. Eğer böyle bir şey olursa yani yine bize Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yani bu konuda biz yardımcı olabiliriz size. Ama dediğim gibi günün sonunda dosyanızı taşımanız gerekme ihtimali çok yüksek. Erken davranmak da çok önemli olabiliyor bazen. Mesela bu sene farklı bir e, uygulama getirdiler. O bu farklı uygulamadan birçok kişi yararlandı ve çok kolayca dosyasını taşıdı. E, daha önceki senelerde olmayan bir uygulamaydı. Dolayısıyla bunları böyle takip etmeniz çok kritik bence. E, burada tabii ki ama uzun bir süre bekleme var. Yani sıkıcı, bekleyeceksiniz. Süreç böyle sabrınızı zorlayacak, yani sabır süreci ve bir sürü şey öğreneceksiniz. Örneğin vize bülteni öğreneceksiniz. Yani vize bülteni diye bir şey var arkadaşlar. Her yıl yayınlanıyor. Çok özür dilerim. Her ay yayınlanıyor ve her ay yayınlandığında belli başlı belli bir sıraya kadar vizelerin işlendiğini söylüyor. Yani e, süre, vize mülakatı verilebileceğini söylüyor aslında.
Kıtalara göre.
Kıtalara göre. Siz de kendi kıtanıza, yani doğum yerinize göre aldığınız o kıtanıza, Türkiye doğumluysanız bu E U Avrupa'dır. E, Avrupa kıtasına göre bakacaksınız ve sıralamanızın mülakat almaya hazır olmasını bekleyeceksiniz. Bu olduğu zaman da artık mülakat diye dua edeceksiniz gün sonunda. İnşallah alırsınız arkadaşlar. Burada tabii işte bu süreç yorucu ve gerçekten yıpratıcı biliyorum. Ama sonrası çok güzel. Yani e, mülakat aldıktan sonra işte mülakat süreci çok keyifli süreç.
Ama tabii mülakata hazırlanma süreci de var. Şimdi o süreç de gerçekten e, şey yani çok detaylı bir süreç. Çünkü kişilerin hangi konsolosluğa taşıdığıyla beraber de değişen süreçler.
Tabii. Her konsolosluk.
Yani sağlık muayenesi değişiyor. Her konsolosluğun istediği şeyler detaylı, e, beklediği evraklar var. Hani bunlar gerçekten öğrenilmesi gereken, takip edilmesi gereken şeyler.
Aynen.
Bunları da e, artık Yeşil Kart forumundan araştırarak belki Yani
Yani mesela Türkiye'deki evrakların hazırlanması ile ilgili ben Türkiye'de avukat olduğum için e, bu konuda hukuki destek verebiliyorum. Evrakları nasıl hazırlamanız gerektiği ile ilgili nasıl dosya, yani örneğin apostil nasıl alınıyor, nereden alınır, nasıl işte doğru evrak nedir vesaire. Yani burada bu konuda ben Türkiye'de avukat olduğum için hukuki destek verebiliyorum. Ee, dediğim gibi bu konuda bize ulaşabilirsiniz eğer bu dosya taşınmadan sonra işte evrakları nasıl yapacağız vesaire vesaire. Hani o konuda ben destek oluyorum. Çünkü karmaşık süreçler. İnsanlara diyoruz ki işte şuraya git, şurada şunu al, buradan bunu alacaksın. Uzuyor gidiyor yani hikaye. Ve yani gerçekten çok insanın da kafasının karıştığını görüyorum. Dolayısıyla orada ben her zaman o konuda hukuki destek vermeye hazırım yani. O bize ulaşabilirsiniz o noktada rahatlıkla yani. Ee, süreç bu şekilde arkadaşlar. Yani beklemeli, evrak bekleme, evrak hazırlama, mülakat bekleme, ne olacak, ne bitecek, istatistikler falan filan böyle böyle gidiyor. Çok şey öğreneceksiniz. Biz ilk kazandığımızda hiçbir şey bilmiyorduk. Ben zannediyordum ki hemen gideceğiz işte bir iki aya herhalde gideriz falan diyordum.
ya da mülakat gelir falan da zannediyorduk Ankara'da.
Yani. Kesin gelir diyordum. Ben hiç bekle öyle bir sorun olacağını tahmin etmiyordum.
Evet. on altı binlerdeydi sıra numaramız. Tabii bizden önceki e, dönem Covid dönemiydi. Ay bizden önceki şeydi o dönem biraz daha, evet.
İyi geçmişti aslında. Yani on hatta yirmi beş binlere kadar mülakat almışlardı. Bizim girdiğimiz sene patladı, on beş bine kadar gelebildi.
Bizimle beraber Ankara patladı.
Biz on altı binlerdeydik.
Allah'tan sen onu öngörüp dedin ki ya bize sıra gelmez, biz dosyamızı taşıyalım. Hatta bizim e, şöyle ta- daha önceden kazanan tanıdıklarımız bile var. Dosyasını taşımayı hani düşünememişti yani.
Böyle bir şey yapabileceğini bilmiyorum.
Çünkü böyle şey, evet yapabileceğini bilmiyormuş. Tabii bu iş bizden sonra aslında yirmi üç kazananlarından sonra artmaya başladı.
Evet.
Çünkü Ankara mülakatı durdurmaya başladı, azaltmaya başladı, yavaşlattı vesaire.
Herkes çok yaratıcı sonuçlar, çözümler bulmaya çalışıyor.
Bununla beraber evet <laughs> senin ummanı bulman gibi gerçekten. Ee, yani o şekilde farklı farklı ülkeler, yani ne yollarla dosyalar taşınıyor. Hani iş kurarak, işte ne bileyim oturum alarak veya başka şekilde turist vizesiyle, yeşil pasaportu olanlar vesaire vesaire bir sürü çeşitle şansını zorlayan, kapıya dayananlar bile oluyor yani gerçekten.
Evet, aynen öyle oluyor yani.
Kapı, konsolosluğun kapısında yatanlar oluyor ama hani bu işler kapıda yatarak çözülmüyor yani, birazcık da mail süreci, mailleşme süreci vesaire.
Nasıl
Orada mail atmanın bile ne kadar önemli olduğunu aslında biz burada öğrendik.
Bizim Türkler çok yoğun mailler atıyor, konuyu uzatıyor, bilmem ne.
Evet.
Aslında orada çok öz mailler atmak gerekiyor. O
Yani kesinlikle dikkat çekici ve çarpıcı mailler atmak gerekiyor. Yani senin hikayeni adam orada okuyamaz. Düşünsenize yani binlerce mail geliyor adamın önüne. Siz sadece çarpıcı, düzgün başlıklara başlıkları olan mailler atmalısınız.
kısa, öz, çarpıcı konuyu verip geçecek yani.
Evet. Kesinlikle.
Yani ben mesela İstanbul Konsolosluğu'nda işte o turist vizesi sürecinde bir, bir mail atmıştım.
Dedim bunu okurlar artık dedim ya ve gerçekten de okudular yani.
Evet.
Çünkü öyle girdim ya. O adam o sadece bir cümle vardı. Çok en başta bir cümle koydum. O cümleyi okus, okusaydı o adam, dedim ki bu adam bu cümleyi okursa bu maili okur dedim yani. Ve gerçekten de öyle oldu. İşte bize ulaştılar. Sonra işte turist vizemizi aldık falan filan yani.
Yani mail atanlar diyor ki ya ben işte şu yıl evlendim, şöyle yaptım, Green Card kazandım, dosyamı taşımak istiyorum, turist vizem var aslında, gelsem olur mu?
Şöyle olursa olur mu? <laughs>
Yani oraya gelsem olur mu? Hani onun garantisini bekliyor karşı taraftan.
Evet.
Abi sana kimse garanti veremez.
Aynen.
Yani adam sana şey mi der? Tamam abi sen al vizeni de gel halledelim senin o işini.
Sen gel biz sana mülakat veririz diyecek değil de yani.
Yani karşıdaki Ahmet abi falan zannediyor adam yani. Hani öyle değil.
Evet.
O olsa olur mu? Alacaksın vizeni, basacaksın, gideceğim belki gerekirse.
Ben buradayım.
Ben buradayım diyeceksin.
Burada girmek istiyorum.
Çünkü bazı ülkeler fiziki olarak orada bulunmanızı istiyor olabilir. Çünkü yani ülkelerin farklı farklı beklentileri var.
Konsoloslukların, her ülke konsolosluğunun farklı beklentileri var.
Evet.
Bazı yani bazı birimler şey diyor. Ya tamam ben bu adamın dosyasını kabul edeyim, vereyim mülakatla bakalım bu adam gelebilecek mi buraya? Bu adam Türkiye'deki bir adam diyor yani. Yani gerçekten bu bir problem yani bu noktada. Dolayısıyla e, süreci çok iyi öğrenmeniz lazım. İşte bilen insanlardan bol bol akıl almanız lazım. Onların deneyimlerini dinlemeniz lazım ve süzgeçinizden geçirip bu süreci yaşamanız lazım.
Kesin.
Bazısı çit sallamıyor. Bir de öyle tipler var. Mesela adam bir kart çıkmış.
Evet.
Neyse bir ara gelir ya falan diyor. Öyle kalıyor. Son mesela şeyde bir ay kala falan tutuşuyor. Niye gelmedi falan filan. Bazısı ben görüyorum global gruplarda oluyor. Mesela yıl bitmiş. Şimdi yıl bitince hakkınız bitiyor. E, yıl bitmiş, her şey bitmiş. Aradan bir buçuk yıl geçmiş. E, bana hala mülakat gelmedi yazıyor. E, gel sen gittin <laughs> yani.
Yazık oldu.
Sen ne bekliyorsun ki hala yani.
Gitti.
O zannediyor ki bize bana mülakat gelecek hala yani.
Gitti, yazık oldu. Evet. Yani gerçekten e, eğer Green Card kazandıysanız elinizi çabuk tutmanız gerekiyor gerçekten. Hani oyalanıp ya aman başvururum, yani aman işte mülakat alırım Ankara'dan ya da taşırım vesaire gibi rahat düşünenler rahat olmasın bence.
Hiçbir şey güvenmeyin. Hiçbir şey güvenmeyin.
Evet.
Böyle sıkı sıkıya her gün süreci takip etmeniz gerekiyor.
Evet. Her gün, evet, her gün forumlara bakın, her gün kazananlar, hatta kazanan birileri varsa eğer numaralarını biliyorsanız, ulaşabiliyorsanız hani forumdan vesaire bir yerlerden. Çünkü biz te- Twitter'dan, o zaman Twitter'dı. Twitter'dan bir arkadaş bulduk mesela kazanan birisini. Hani o şekilde birileriyle iletişim kurabiliyorsanız hala arkadaşımız görüşüyoruz.
Ve hala görüşüyoruz yani.
Hani o şekilde sürecinizi paylaşabilirsiniz. Çünkü bu da önemli. Heyecanlı yaşamak da önemli. Çünkü o dönem birilerine bir şey anlatmak istiyorsun. Ya abi ben taşıdım, sen ne yapacaksın, sen ne, ne bekliyorsun, senin sıra numaran kaç, sen hangi eyaleti düşünüyorsun, bilmem ne. Ya da beraber gidiyorsunuz konsolosluğa.
Evet.
Hani şey olması da güzel. Mesela bu sene kazananlardan, e, senin danışanlarından e, kazananları match edip arkadaş olarak hani beraber şey Gitmeleri vesaire.
<laughs> Beraber Gidenler falan aldılar yani.
Onlar çok güzel oluyorlar. Beraber arkadaş olmaları ya da işte e, daha önce girip
Bana selfie atıyorlar. Bir tanesi öyle oldu. Ömer Bey işte bakın biz de buradayız falan. <laughs> Falan değil mi?
<laughs> uçakla beraber karşılaşmışlar herkes.
Siz beni nereden buldunuz falan oluyorum vallahi.
<laughs> Şey oluyor hatta, yani daha önce giriyorlar, deneyimlerini anlatıyorlar. Bir sonrakiler ondan faydalanıyor. Yani bunlar çok değerli şeyler gerçekten.
Evet, kesinlikle.
Hani orada şeyi anlıyorsunuz. Yani konsolosluk neye, hangi konsolosluk neye önem veriyor?
Hı hı.
Hani ne konuda kıllık yapıyor falan. Hani bunlar çok önemli.
Bazı konsolosluk e-devlet çıktısını kabul ediyor. Türkçe e-devlet çıktısını götürüyorsan al kabul ediyor. Ama bazısı e-devlet çıktısı götürsek bu ne der muhtemelen.
Etmiyor. Aynen.
Yani hani orada
Orada şey çok önemli işte. Orada şunu bilmek çok önemli. O konsoloslukta Türk bir çalışan var. Hani onu bilmek çok değerli bir bilgi yani gerçekten.
ha evet. Aynen öyle.
Hani o oradaki o konsolosluğun E-Devlet çıktısını kabul etmesinin tek sebebi o konsolosluktaki Türk çalışan olması gibi.
Türk çalışan olması yani.
Hani bu bilgiler aslında değerli olan şeyler bu bilgiler. Hani okey yani D S iki yüz altmış formu doldurulur.
Dol, doldurulur ya şüphem.
Hani bunun telafisi de var. Yani mülakat geldiği zaman düzeltilir de okey ya. Ama işte bu detaylar oraya gittiğinizde yani çoğu insan şey sıkıntısı yaşıyor yani İngilizce ne yapacağım oraya gittiğimde? Yanımda tercüman götürebilir miyim, götüremez miyim? Ya da bana ne sorduracak?
Konsolosun buna yaklaşımı ne? Bazı konsolosluk diyor ki sen yeminli tercüman getirebilirsin.
Evet.
Bazısı üniversite öğrencisi amcasının oğlunu alıyor götürüyor. Kabul ediyorlar. Yani orada o konsolosluk olaya nasıl yaklaşıyor bilmek lazım bence yani.
Evet. Çok önemli.
Onu onu da işte geçmiş deneyimleri olan insanlardan ancak bulabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Yani başka türlü zor.
Evet, aynen öyle gerçekten.
Bol bol form okuyun. Bol bol video izleyin. Bizi izleyin.
<laughs> Biz de elimizden geldiğince şey yapıyoruz, destek olmaya çalışıyoruz.
Bir de mesaj atın.
Kafanıza takılan bir şey olursa, e, ön-, yani hukuki danışmanlık önemli değil.
Aynen.
Mesaj atabilirsiniz. Onlara da elimizden geldiğince cevap veriyoruz. Hani o şekilde kısaca toparlayacak olursak, kazandığınız andan itibaren D S iki yüz altmış formunu bir an önce doldurmaya çalışıyorsunuz. Sonrasında da sıra numaranızın aktif olmasını bekliyorsunuz.
Evet.
Sonrasında da aktif olmasa bile dosyanızı taşıyabiliyorsunuz. Aktif olduktan sonra da taşıyabiliyorsunuz. Ee, eklemek istediğim mülakat tarihi bekliyorsunuz.
Mülakat bekliyorsunuz. Evraklarınızı hazırlıyorsunuz. Güvercin gibi giyiyorsunuz.
<laughs> Tabii sağlık muayenesi de var.
Gidiyorsunuz fıtır fıtır. Sağlık muayenesine gidiyorsunuz. Sonra mülakatta olumlu geçerse vizenizi alıyorsunuz. Vizenizde fotoğraf çekip arkadaşlarınıza, ailenize hava atıyorsunuz.
Evet.
Sonra da uçağa binip geliyorsunuz yani.
İki yıllık bir süreç.
Bazıları kısa sürüyor tabii.
Evet.
Case number'ı çok düşüktür de çok hemen mülakat alır falan. Hemen o adam belki Kasım'da alır vizesini gelir yani.
Evet.
Ama mesela biz bayağı bekledik yani. Bir yıl, bir buçuk yıl bekledik süreci yani. Süreç sürdü bayağı bir.
Evet.
Herkesin farklı.
Videoyu izleyenlerin çoğu kanala abone değil.
Ha, ben bilmiyorum.
Lütfen. <laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın. Abone olun. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.